Benim adım Valencia. Bugün Demon Taşlı. Dikkat et, yine hepsine bakma. Sorun yok abi. Demon Taş. Siz ne yapıyorsun kızım Priscilla? Ama abla nasıl yani? Bilmiyorum. Lütfen bekle. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun abla? Bekle bekle. Hey ne, ne yapıyorsun? Çatalız deme öyle. Geç kal abi, sus lan. Bunu akşam yemeğe yeter artık. Ha? İnşallah olmaz. İki saniye. <clears throat> Benim kalp gözlük. Ay! <clears throat> Allah aşkına ölüyorum ben. Niye? <laughs> Geç kalı Allah mesela Allah Muhammed Seyyidine. Ay. <clears throat> Oldu ne? Ne yapıyorsun? Sen kaç diyorsun? Ha? Yakaladım ben seni. Anlaştın mı?
Hayır. Koca kafalı. <laughs>
Allah aşkına niye? Niye yaptın? İki saniye aptalmışım ya. Ama kızım Priscilla. Bir dakika. Sevgili abla. Niye arkadaşım olmayacağım? Lütfen dövüşü yasak. Sevgili kız. Yeni kardeşlerim kayboldu. Annem ve babamız gitti. Hepsini hoşça kalın. Tamam mı? Uyuz. dokuz, on iki, otuz iki, beş cela kısmı iyi olur inşallah. Allahu Ekber. Guardian Tales. Demon dünyadan.
Ladies Tower.